Türkiye'nin tarım ve hayvancılık varlığına çok büyük katkı sağlayan Diyarbakır Tarıma Dayalı <clears throat> Besi Organize Sanayi Bölgesi'ndeyim. Öncelikle burada bulunan çok değerli başkanlarımız, üreticilerimiz ve buraya emek veren bütün kamu yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Bir ilk olan ve çok başarıyla bugüne kadar gelen bu projemiz, Türkiye'de hayvan varlığını özellikle ve kültür hayvan varlığını çoğaltmak, bununla ilgili modern hayvancılık hem şartlarını hem de beslemesine dönük temel girdileri sağlamak, bir bütün olarak sadece hayvan yetiştiriciliği değil, yemden hayvan sağlığına kadar bu havza ve bu alan içerisinde bütün ihtiyaçları karşılayacak bir organize altyapıyı sağlamak hedefiyle kuruldu. yüzde altmış ticaret borsamızın, yüzde yirmi sanayi odamızın, yüzde yirmi de esnaf odamızın ortaklığıyla. Yani aslına baktığınız zaman sivil ve reel kesimin sahiplendiği, altyapıdan bugüne kadar mali ve idari anlamda sorumluluğu üstlendiği ama bizim de devlet olarak kredilerle gerek hibe gerekse de kredi destekleriyle sağladığımız çok güzel bir model. Şu an itibarıyla biraz önce il müdürümüz açıkladı. Diyarbakır Türk tarımında ve hayvancılığında her gelecek gün daha iddialı bir düzeye geliyor. iki bin ikiden iki bin on yedi bugüne kadar baktığımızda büyükbaş hayvan varlığımızı tam yüzde yetmiş iki arttıran bir büyük şehiriz. Bu çok büyük bir sıçrama, çok büyük bir dönüşüm ve çok büyük bir başarı. Ve bunun alt başlığında da bu artışın en büyük payı kültür ırkı olarak artış. Yerli ırklarda tabii düşüş de aynı oranda devam ediyor. Bizim hedefimiz Diyarbakır'daki büyükbaş özellikle hayvan varlığında en kısa süre içerisinde bütün hayvan varlığımızı kültür ırkına dönüştürmek, böylelikle verimi ve buna bağlı geliri en yüksek düzeye çıkartmak.
Buradaki altyapı tamamlanmış durumda. Şimdi e, bitmiş parsellerimizde üretimlerimiz ve besi faaliyetlerimiz devam ediyor. Bugün böyle bir e, işletmemizdeyiz. Ona misafir olduk. Gelirken baktım, siz de baktınız. Birçok parselde inşaat çalışmalarımız devam ediyor. En kısa süre içerisinde onlar da tamamlanacak. Ve tüm bu alandaki işletmelerimiz bittiğinde on beş bine yakın büyükbaş hayvan varlığı burada kültür olarak, besi olarak e, olmuş olacak. Bu tabii sadece burayla sınırlı değil. Buradaki varlık Diyarbakır ve bölge hayvancılığı açısından da bir artı ve katma değer üretecek. Buradaki işletmelerden ve işletmeye bağlı çalışacak diğer ilişkili kurulacak yerlerden yüksek bir gelir ve yüksek bir e, efendim üretim bekliyoruz. E, Türk tarımında son yıllardaki bu büyük değişim ve dönüşüm tabii e, altı çizilmesi gereken bir husus. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyoner liderliğinde hükümetimizin, Sayın Başbakanımızın e, ve e, Tarım Bakanımızın, biliyorsunuz bir önceki bakanımız Sayın Mehdi Eker Bey, Diyarbakır milletvekilimizdi. Çok uzun yıllar Türk tarımı hizmet etti. Şimdiki Sayın Bakanımız Ahmet Eşref Fakıbaba, yine komşu ilimiz Şanlıurfa'mızın bir sayın milletvekili. Her ikisi bölgenin hem milletvekilleri hem de Türk tarımının ve Türk hayvancılığının reel olarak değerlendirmesinin çok iyi bilen değerli temsilcileri. Yeni dönemde Tarım Bakanlığımızın gerek bakanlık olarak gerekse kırsal kalkınmayı destekleme birimi üzerinden bu hibe ve destekleri devam edecek. E, ifade etti il müdürümüz e, biraz önce sizler de duydunuz ama altını tekrar çizmek gerekir. dört yüz milyon Türk lirasını aşkın bizim doğrudan Diyarbakır çiftçimize aktardığımız bir hibe desteğimiz var. yüz altmış yüz yetmiş milyon civarında da bir kredi desteğimiz var. İkisini topladığımız zaman yaklaşık altı yüz milyon Türk lirasına ulaşan, hakikaten bu değişimin gerçekleştirmesini sağlayan ve ana temel sermaye ile e, bir anlamda üreticilerimizin emeğini buluşturan çok büyük bir katkımız var. Şu anda da bu organize besi bölgemizde son fazdaki yatırımlar için inşallah kısa bir süre sonra kırsal kalkınmanın tekliflerinin açılmasını ve çağrının yapılmasını bekliyoruz. O da geldiği zaman bu anlamda diğer yatırımların da en kısa zamanda hayata geçeceğini biliyoruz. Bu noktada bu işbirliğimiz devam edecek. Çünkü biliyorsunuz tarım çok stratejik bir sektör.
İnsanın beslenme ihtiyacını karşılayan ve şüphesiz vazgeçemediği bir stratejik sektör. Gerek bitkisel üretim, gerekse hayvansal üretimde çok büyük bir potansiyele sahibiz Türkiye olarak. Ama Diyarbakır'a baktığımız zaman da Türkiye'de adeta Türkiye'nin tarımsal üretim altyapısında ve hayvan varlığında en önemli ve belirleyen merkezlerinden biriyiz. Şu an itibariyle yılda bir milyon beş yüz bin tona ulaşan bir buğday ve totalde hububat üretimimiz var. Ama bu, burada altını çizmek gerekir ki inşallah iki bin on sekiz sonu gibi hedeflediğimiz Silvan projesiyle bittiği zaman iki katına çıkacak ve doğrudan bitkisel ve hayvansal üretimde üç yüz bin kişiye istihdam sağlayacak bir bereketi, zenginliği, refahı Diyarbakır'a taşıyacak. O noktada Diyarbakır inşallah sadece Türkiye için değil, ülkemizin ötesinde dünya için bir bitkisel ve hayvansal üretim merkezi ve adeta bunun belirleyen bir kenti olacak. Şimdiden bunun çalışmalarını yapıyoruz. Gerek yeni sulanacak alanlarla oradaki ürün ve üretimin desenini, gerekse bunun bitkisel üretim yanında hayvansal üretimle birleştirilmesi ve en önemlisi tarımda artı ve katma değer üretecek gıda sanayinin Diyarbakır'a dönük gelişmesi ve güçlenmesi adına. Bu çabamızda çiftçimizin eğitimleri, bilinçli sulama dahil, bitkisel üretimde e, yüksek gelir getirici ürünlere yönelilmesi, o perspektifte hayvansal üretimde desteklenerek ve bilinçlendirerek işte ifade ettiğimiz gibi kültür ırkına dönüştürülmesi hep bir entegre çabanın, bir gayretin inşallah ortak sonucu olarak Diyarbakır'ımız ve ülkemiz için çok hayırlı sonuçlar doğuracak. Bu perspektifte ben bu çok güzel projeyi hayata geçirerek bugünlere gelen ve emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, devlet olarak e, bu noktada üreticimizin yanında olduğunu, özellikle yanında olduklarımızı belirtmek istiyorum. Temel sorunlarda birazdan e, ve beklentilerde tekrar değerlendireceğiz ama Türkiye bir ilk ve model olan bu projemizde hedefimizin buranın sınırlarıyla ve işletme sayısıyla sınırlı olmadığını da söylüyorum. Gelen ve gelecek olan ki geliyor şu anda talepler doğrultusunda hemen biz bu alan büyüklüğümüzü inanıyorum ki çok kısa bir süre içerisinde ötesine taşıyacağız. Katkı, destek, hibelerle daha fazla alanda, daha çok sayıda bir ihtisas besi organize bölgesine ikinci denilebilir, daha genişletme diyebilir, adım atacağız. Çünkü bu bir zorunluluk Diyarbakır adına ve kapasitemiz adına. Ben
Böyle döndüğün zaman şey olur. Şöyle, şöyle dön.
Şöyle bu tarafa.
Girişte bir sıkıntı var mı? Abi karıştırıyor musun?
Burada yem karıştırma makinemiz var. Ee, hayvanın yiyebileceği kadar atıyoruz kilosuna.
Ha.